He? Evet Faruk Bey, iyi akşamlar diliyoruz efendim.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Sağ olun efendim. Bu kadar ismi bir arada toplamak kolay olmadı herhalde.
Benim yakın dostlarım, ekürlerim, Derya abla, Murat Bey, Faik abi benim hemşerim abim, Safiye abla, Ayla Sultan.
<laughs>
Bu akşam dostça bir yemek yiyoruz. Dostlarımla, yakın dostlarımla.
Ama yakında güzel bir şey yapıyor.
Evet, aynı zamanda da yeni yapım şirketinin herhalde kutlamasını yapıyorsunuz efendim.
Evet, profesyonel anlamda büyük bir adım atıyoruz inşallah. Ayın 20'sinde de bir lansmanımız olacak.
Hayırlı olsun diyelim.
Ses getireceğine inanıyorum.
Peki nasıl bir projeler olacak efendim? Neler yapacaksınız onu soralım.
Ya hem televizyonda hem de müzik anlamında, sanat anlamında projelerimiz olacak inşallah.
Peki efendim siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Başınız sağ olsun öncelikle tekrardan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor günleriniz efendim?
Güzel geçiyor. Kendimi toparladım çok şükür. İyiyim, çok iyiyim. Topar. Yani artık acımızı içimize gömdük.
Peki efendim yeni bir albüm çalışmanız var mı yakın zamanda?
Var, geliyor, geliyor, geliyor.
Nasıl bir şarkı olacak?
İşte sürpriz olsun, güzel böyle, güzel bir şey olsun.
Bunu soralım.
Bakalım ne gelecek? Doğal bir şey gelecek yani. Bunu söylemeyeceğim.
Peki efendim şarkıyı ilk Faik Bey'e dinletiyor musunuz? Yorumlarını alıyor musunuz? Kendisi beğeniyor mu şarkılarınızı?
Beğenir, beğenir tabii ki. Sorarım, ederim.
Faik abi seni böyle alalım mı ya?
Seni de alalım Faik Bey.
Yok.
Gelsene.
Ben burada daha daha iyi olur.
Ama siz yan yana lütfen.
Onun...
Vallahi bak yan yana daha gel.
Hı hı.
Gel Faik. Faik abicim ya.
Faik abi herhalde küstü herhalde.
Nereden anladın lan?
Bana mı?
Evet belli abi.
Sen küstün mü? Aa, gel.
Şöyle yan yana.
Hayır.
Küsler başka bir yerde.
Safiye Hanım'ın herhalde açıklamasından sonra küstünüz herhalde, evlilik açıklamasından sonra.
Oğlum ne evliliği la?
Kim o? Evlilik ne evliliği?
25 yıl oğlum evlilik.
Evlilik açıklaması yaptınız ya efendim.
Ne zaman yaptım?
Her hafta evleniyoruz oğlum biz.
Ben mi yaptım?
Evet, bugün okuduk efendim. Bugün çıktı haberleriniz.
Ne dedim?
Hemen söylüyorum efendim.
Ne dedim?
Hemen söylüyorum efendim. Hemen söylüyorum.
Aferin lan.
Hemen söylüyorum.
Aa, neler çıkıyor? Ne oluyor ya?
Hemen.
Ne oluyor ya?
Çıktı lan.
10 saat önce çıkmış efendim.
Neymiş o?
Faik Öztürk'le neden evlenmiyor diye.
Ha benim, ha onunla niye evlen?
Evet. Evet.
Ben onu kalbime yazdım. Aa, adını dağlara yazdım, kalbime <laughs> yazdım, kafama yazdım. Daha ne yapayım? İmzaya gerek var mı? İmzadan daha büyük başka bir şeyler yazdım. Değil mi hayatım? Ya şu baba yedin gel alnından öperlermiş.
Kız sağ ol ya. Sağ ol, sağ ol.
Gel yavrum işte. İşte bu kadar.
Daha ne olsun.
Şimdi
Neler söylemek istiyorsunuz Faik Bey?
Daha ne olsun değil mi?
25 yıl oldu. 25 yıldır.
Olacak. Önümüzdeki.
25 yıldır bir defa her yeri yılın çifti seçiliyor. Bizle beraber olanlar her sene, herkes 6 ay sonra ayrılıyor. En sonunda Kenan Doğulu ayrıldı zaten.
Ay sus. Öyle
Ya o da
Ayrılmadı.
değil.
ayrıldı yanım.
Aa, ayrıldı mı ayol?
Ayrılmadı. Kenan Bey de ayrılmadı efendim.
Yok ayol.
Ayrıldı öyle ya.
Ay Faik uyduruyorsun sen.
Ben Discovery Channel'da dinledim. Orada söyledi ayrıldığını.
Yok ayol. O nereden çıktı?
Orada. Onun için şimdi biz bu akşam sevgili Faruk
Mustafa gel.
Hakikaten yürekli bir insan. Kafasına koyduğunu yapan bir insan.
Hoş geldiniz efendim.
Bunlar da böyle aile gezmesi, şuraya bak ev gezmesi, televizyon.
Vay vay Mustafa'm geldi bak.
Ha.
Vay Mustafa'm organizasyonda, düğünlerimizde
Mustafa Bey hoş geldiniz efendim.
Sağ ol Mustafa'cığım, hoş geldin.
Mustafa'm.
Öyle o yüzden kafasına koyduğunu yapan, İnşallah
Kim o?
Ben abla ben.
2025 yılında Faruk televizyonda Türkiye'yi temsil edecek sanatçıyı da seçecek.
Tamam diyor.
Onu da yapacak. Yani adaylar da var. Elinde çok kıymetli sanatçılar var.
Abi seni aday koyacağım.
Ya. Beni aday, çok kıymetli sanatçılar var. Ama sanatçılar çoğu şarkının sözlerini unutuyor.
Peki efendim, Faik Öztürk Eurovision'a katılsa hangi şarkıyla katılmak ister?
Ben katılırsam en çok sevdiğim türkü var, onu söylerim.
Ne efendim? Onu dinle.
Bağa girdim yüzüme, öküz depti gözüme. Yani en duygusal şarkı. Şimdi tabii bu yatırımcılık kolay bir iş değil.
Evet.
O işte Faruk sanatçıyı seçerken eskiden bu işin un kapanı vardı bu. Şimdi Faruk kapanı var. Orada sağ olsun kardeşim güzel projeler yapacak. Güzel şey. Piyasada da yeni isimlere ihtiyaç var.
Yeni şarkıcılara ihtiyaç var efendim.
Herkes bir köşeyi kapmış. Onlarla dönüyor. Ama Allah nasip ederse biz de Faruk'un sanatçısı olarak tabii anlaşmadık ama çünkü anlaşacağız. Faruk'un sanatçısı olarak ben ona bir sürü şarkı, türküler getiriyorum. Abla nerede ölmüş bestekar varsa onun şarkıları var.
Efendim size de
Var.
Aa, bana bir tane o zaman şarkı yap o zaman bir tane hemen.
döneceğim ama
Ne yapacağım?
Faruk hemen yap o zaman bir tane.
efendim size döneceğim ama Safiye Hanım'a şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Efendim son günlerde şarkıcının aldığı ücretler çok konuşuluyor. Ebru Gündeş'in 69 milyon, Mor ve Ötesi'nin Ankara konserinden 71 milyon aldığı söyleniyor. Neler söylemek istersiniz?
Yok ayol, o kadar o paralar yok.
Sizce öyle rakamlar var mı? Öyle paralar var mı efendim?
Ya devlet incelesin abi.
Yok öyle.
Devlet incelesin herkesi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlet.
Yok. Ebru Gündeş zannetmiyorum o paralar az.
Devlet yani ya
Kendisinde bir açıklama yapmadı hala.
Yok yok ya, almaz o kadar büyük para.
yok ben o değil. Alsınlar Ebru Hanım'ı da incelesinler. Mor Ötesi'ni incelesinler. Her sanatçıyı incelesinler abi.
Yok ya.
Allah parayı alan devlete vergisini veriyorsa helal olsun. Aldığı para. Bir de Cumhuriyet Bayramı ya. Boyuz devrilme yani. Cumhuriyet'in kurulduğu yıldönümde para mı alınır yani? Biz gitsek zaten bedava gidiyoruz her yere.
Hayatım, hayatım bak şimdi Ebru benim arkadaşım, canım ciğerim.
Ya arkadaşının kötü bir şey demiyoruz ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O paraları almaz, öyle bir şey yok. Bunda bir şey var, bir reklam olayım var, bir şey var yani.
Var Safiye, her şey gerçek yavrum, gerçek.
Olmaz, öyle bir şey yok.
Gerçek, gerçek, mor ve ötesi.
Bir şey abartmış birisi, abartmış.
Hayır yok gerçek yavrum.
Efendim dekontlar falan çıktı ortaya.
Efendim?
Tabii canım,
Dekontlar falan çıktı.
Dekontlar mı çıktı?
dekontlar var.
Var var,
Yatırıldığına dair.
O ama o zaman belediyenin
inkar edilmedi.
Ne belediye yapacak?
sorunudur.
Sen bu parayı istersen verirse.
Niye Ebru Gündeş'in sorunu olsun?
Bak ben her zaman söylüyorum.
Belediyenindir belki. Bilemezsin ki.
Ebru Gündeş'i, Tarkan'ı, Bu arada o incelesinler abi.
Birisi bir şey atmıştır.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet.
Allah Allah.
Biz nasıl vergimizi veriyoruz? Nasıl şey yapıyorsak bu parayı kazanıyorlarsa helal olsun. Ama devlete gidip vergisini çatı. Aradaki aracılar da var. Arada aracılar da var. O işi belediye bağlayan aracılar var. Ben Ankara'da yaşadığım için konuyu biliyorum. O aracılar da var. Onun için herkes vergisini verecek. Verecek abi. Bedava iş yok.
Hayatım o bizim sorunumuz değil.
Niye bizim sorunumuz?
O bizim sorunumuz değil.
Biz ödüyoruz.
O devletle, belediyeyle pardon belediyeyle Ebru'nun arasında olan bir olay. Bizi ilgilendirmez. Yani Ebru'nun da sorunu değil aslında yani.
Teşekkür ederiz efendim.
Tabii tabii.
Derya Hanım siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Teşekkür ederim. Çok mersi. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun efendim. Neler yapıyorsunuz onu soralım.
Valla bir şey yapmıyorum.
Torunlara bakıyor.
Torun seviyor.
Faruk'la geziyorum. Ay.
Benim kuracağım şirketin genel müdürü. <laughs>
<laughs> Yok ama Faruk gerçekten, ben Faruk'u çok eski tanıyorum bu işleri yapmadan önce. Ben çok seviyorum onu. Kardeşim, oğlum gibi. Güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Çünkü sanatçılara çok değer veriyor. Bu çok güzel bir şey yani. O yüzden ben onun çok güzel şeyler yapacağını, bir kere dürüst, namuslu, sözünün eri. Bu çok önemli bu piyasada. Ben bu piyasanın dışındayım ama olsun.
Bu gazla giderim.
Öyle değil mi Murat? Murat Bey biliyorsunuz.
Peki efendim. Evet.
Onivex'in İstanbul'un en güzel, en, en, en güzel
Hatta
Murat Öztürk, Faik Öztürk,
kahvaltısı.
evet. Evet Faik Bey onu soracaktım.
Faik Bey'in yeğeni oldu.
Bir akrabalığınız var mı efendim?
Var. Amcaoğlu kahvaltıda Murat geldi. Muhteşem bir yer açtı. Kahvaltısı her şey çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Ama sponsorlu yemekleri ben çok seviyorum. <laughs> Faruk da burada sponsor.
Neyse sizin amcanızın oğlu ya, siz ödemezsiniz.
Biz bedava, bize sorun yok.
Biz para ödüyoruz.
Var. Ayla Hanım var. Ayla Hanım'ın eşi de sanatçı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet Ayhan Bey.
Ah, ama yok ortada yok.
Ayhan Bey, Ayhan Aşar. Ayhan Aşar şu anda Sibirya'da konserde.
Yok, o bugün yok. O
Aa,
Vallahi Sibirya'da.
evet, o bugün Sibirya'da konserde.
Siz neler yapıyorsunuz onu da soralım.
Ben de ya <chuckles> Faik abi.
Bir dizide oynayacak. Dizide oynayacak şu anda. Proje çalışması var.
Evet, Faik abi öyle diyor, söyle. Ben de öyle bir projeler var. Bakalım, Faruk Bey bir şeyler düşünüyor. Onun şirketinde de herhalde bir şeyler yapacağız.
Padişahın sarayda.
Yani Ayla'nın profesyonel anlamda menajerlik yaptığı için beraber kendisiyle çalışmak isterim açıkçası.
Evet.
Ayla Hanım şunu da sormak istiyorum. Duyduğuma göre eşinizde boşanma haberleri var. Doğru mu diyelim? Boşanacağınız doğru mu efendim? Ya da bir ayrılık süreci var mı?
Dalgalanma var oğlum.
Yok.
Dalgalanma var.
Geçici bir küslük var diyelim.
Evet, geçici diyelim.
Peki neden efendim?
Dalgalanma var bak, Faik abim güzel söyledi.
Sorabilir miyiz? Hani özel değilse.
Ya o bize kalsın ya, aile sırrı olarak kalsın.
Ya ekmek fiyatları arttıkça Ayhan'ın morali bozuluyor. Yani Ayhan ekmeği 15 liraya aldıkça evde de nüfus kalabalık. Ondan morali bozuluyor. Ayhan eskiden üretkendi. Beste beste yapıyordu. Fabrika çalışmıyor şu anda. Durdu. Yani ne fabrika
çalışıyor çalışıyor. Çok da güzel çalışıyor.
Derya Hanım, babaannelik nasıl gidiyor?
beste yapmıyor son zaman. Ama Derya ablam torunlara bakmaktan yani İdo o gün gazeteye ilan vermiş. İki çocuğuma bakacak, dil bilen torun arıyorum diye. Derya ablam da okumuş gazetede. Hemen vazgeçtiler. Torunlara Derya ablam bakıyor. Çünkü İdo'nun vakti yok, zamanı yok. O da Türkiye'yi temsil ediyor her konuda.
Derya Hanım neler söylemek istersiniz? Babaannelik nasıl gidiyor?
Valla nenelik çok güzel.
Nasıl bir duygu efendim?
İyi ki diyorum İdo evlenmiş. İyi ki Yasemin benim kızım olmuş. İyi ki bana iki tane bonus bizimki bir de tek de değil.
Evet.
İki tane torunum oldu.
Allah bağışlasın efendim.
Amin. Çok mutluyum. Bugün onların yanındaydım zaten bebeklerin. Allah herkesin evladını korusun, benimkini de korusun.
İbrahim Bey biraz uzakta olduğu için siz sık sık görüntülü arıyor mu görüntülü?
Oğlum İbrahim de torunların isimlerini karıştı.
Efendim?
Görüntülü arıyor mu İbrahim Bey torunlarını görmek için?
Bilmiyorum, onu İdo'yla herhalde görüşüyordur. Ama ben sürekli yakın oturuyorum zaten İdo'yla. O yüzden her zaman görüyorum, seviyorum. Gerekirse yardım istedikleri zaman gidiyorum. Öyle yani.
Peki. Siz neler yapıyorsunuz?
Güzel gidiyor.
Ben bunu da soralım.
Biz iyiyiz vallahi, çok güzel.
Yeni sezonla başladı.
İşler çok güzel. Yeni sezon da başladı. Bu gece de çok güzel bir gün. Faruk'un çok evet güzel bir daveti.
Faruk'un evet ya. Ha, bu Faruk herkesi bir araya getirdi.
Zaten profesyonel.
Oğlum söylesene bedava diye.
Kendi işinde çok profesyonel. Bundan sonra da zaten profesyonel olarak devam edecek. Bekliyoruz heyecanla, güzel projeleri imza atacak. Biz de işte işin yoğunluğundan falan fırsat buldukça böyle güzel gecelere katılıyoruz beraber. İnşallah her şey çok güzel olacak. Çok teşekkür ederiz.
Amcanız Faik Bey'in sizden şikayetçi. Sık sık kendisini aramadığını söylüyor.
Faik Bey'in amcam olduğunu bu akşam öğrendim. Soyadımız aynı. <laughs> Murat Öztürk.
Lan B planı yok oğlum.
Murat Öztürk ve Faik Öztürk. Evet, bu akşam yemekte öğrendim. Çok da mutlu oldum amcamla tanıştığım için.
İyi ki amcan olmuş.
İyi ki amcamsınız.
Yengen.
Evet, yengem Safiye Hanım.
Ay sağ ol canım benim.
Şimdi
<laughs> Çok teşekkür Değilim.
Sen de Elazığlı mısın? Ah değil,
Ben Mardinliyim.
Mardinli o.
Mardin.
Yakın, uzak
Ha.
Şimdi
değil.
Mustafa sen nerelisin yavrum?
ya oğlum bu ev gezmesi de kusura bakmayın yayını kestim ev gezmesi.
Bak Mustafa eğer şayet evlenirsem Faik'le Mustafa bizim düğünümüzü yapacak. O büyük organizasyonu Faruk'la ikisi kararlaştırmışlar olursa.
Evet. Sanatçılar Faruk'tan, organizasyon benden. <laughs> Faik abi size bir düğün yapalım mı?
Aynen öyle.
Tamam ya yapacağız Allah nasip
Abi
Faik Bey,
eder.
takı gelecek takı.
Faik Bey, Faik Bey
Takıları düşün.
Bak tam altın
şu an
Ulan 25 senedir yapacağım yapacağım dedim, bir türlü yapmadım.
takıyorum. Abi tam altın takıyorum.
Sen yap abi.
Benim erkek kardeşim var.
Faik Bey evlilik teklif etseniz nasıl bir evlilik teklifi olurdu?
Oğlum şu erkekler eğiliyor
Şimdi. Hadi.
Faik abi yere bak.
büzülüyor.
Ya.
Siz eğilmez miydiniz efendim?
Şu ayakkabılarına bakar mısınız ya?
Baksana.
Efendim bir evlilik teklifi nasıl gerçekleştirdiniz? Nasıl yapardınız?
Faik abi.
Nasıl yapmış?
Aa, <laughs> Allah seni var ya.
F.
Şimdi evlilik kolay bir iş değil. Evi geçindirmek kolay bir iş değil. Her baba yiğidin harcı da değil. Şimdi Safiye Hanım sanatçı bir insan. Talepleri, istekleri, standartları yüksek bir insan. O şeyde. Yani biz ilk evlendiğim Safiye Hanım'la arkadaş olmaya başladığım zaman bana dedi ki ne iş yapıyorsun dedi. Boğaziçi Köprüsü'nün sahibiyim dedim. Hemen beni kabul etti.
Halbuki köprü devletin yani bizim.
Peki efendim, sorumu tekrar tekrarlayayım. Evlenme teklif etseydiniz nasıl bir teklif olurdu?
Lan şimdi yere mere eğilip bizi şey gibi.
Hayır.
Hayır, hayır efendim. Hani havai fişekler.
Olaydı nasıl olurdu?
Yere diz yani bir çökme yani.
Onun planı bizde.
Yere mere çökme şimdi artık.
Hayır efendim, tabii ki de.
Bu yaşta sonra çıkacak bir hal mi var yani?
Olmaz. Aradan kaç sene geçmiş.
Tekrar kalkamazsın falan.
Ha, şöyle bak Mustafa karar verecek.
Şimdi arkadaşlar Faik abiyle biz konuştuk. Yok ben karar veriyorum. Faik abi bana söyledi. Faik abi Safiye ablayı helikopterle alacak. İstanbul Boğazı'na güzel bir mekana getireceğiz.
Boğaz Köprüsü benim demiş ya.
Köprüye benimle evlenir misin Safiye yazacak. Demedik mi Faik abi?
Allah.
Dedi de bu ne zaman dedi?
Ne zaman?